Iraktır insan kendine. Her canlının gözlerinden bakar öz yansıması. Yalnızlığın ruh dinginliği. Ağır aksak akan bir devinim momenti. Kutsanmış felaket. İnsan kendi ömür hırsızı. Ölümden alınmış ödünç zaman bonkörlüğü. Ölüm zamanın sonsuz yalnızlık boşluğu. Kayıtsız horgörü, beyhude hiçlik. İnsan ezbere değer yargılar tutsaklığı. Aşk ağır zamanı yudumlama bilgeliği. Anlam yetisi yalnızlık üretimi. Olasılıkların orantısız olasılıksızlığı. Paradoks zaman insan flörtü. İki yüzlü keskinlik kanıtı olmayan bir kesinlik. Hissiz zamanın gıcırtılı ses tonu. Akli güçsüzlük, tutkulara aç doygunluk, kızıl şarabi olgunluk, kendine ıraktır insan, narsist avuntu, sahte yakınlık, anımsama, sayıklama, unutma, her tarafa saçılmış nar tanelerinden dolaylı yaşamın düş kırıklıkları. Vedalar amalara erken, vakitsiz gelişler imalara çok geç. Kerem Çiftçi, Zaman İnsan Flörtü, Iraktır insan kendine.